Elazığlı gençler tarafından çekilen gerçek bir hayat hikayesinden esinlenilen Meçhul dizisi çekimlerinde sona gelindi. İnternet dizisi olan Meçhul çok yakında izleyicisiyle buluşacak.
Elazığ'ın gençleri Meçhul isimli bir dizi çekimine daha imza attı.
Kazım'la Cengiz var. Kesrik Mahallesi'nde. Evlerini kime sorsan gösterirler.
Elazığ'ın Kesirik Mahallesi'nin arka sokaklarından bir hayat hikayesini ekrana taşıyacak olan Meçhul dizisi YouTube kanalında izleyicisiyle buluşacak.
Hey baksana kağıtçı.
Azar'a silah ver gitsin. Bitirsin bu işi.
Gereken yapılır Cuma. Her şey sahnesi ne güzeldir abi.
Hadi Kazım, hadi işine.
Azar abin kalır mı bunun altında?
Biz tüm çocuklara ilaç olalım derken yanımızdaki çocuk boyaya gidiyor.
Elazığ'ın her sokağında geçen Elazığlı gençlerin rol aldığı doğal ve gerçek yaşanmış olaylardan esinlenerek çekilen internet dizisi ilk bölümüyle izleyicisiyle buluşacağı günü bekliyor.
Hacı Hacı'yı Mekke'de, deli deli dakikada bulurmuş.
Bana da minik patron diyeceksin, tamam mı?
Sen sus Tosbik.
Yapımcılığını Alben Yapım'ın üstlendiği Meçhul çok yakında seyircisiyle buluşuyor. Meçhul'ün yönetmenliğini ise Hasan Kaya üstleniyor.
Güzel bir 2 ay geçirdiğimizi düşünüyorum. Hemen hemen çekimlerimiz 2 ay sürdü. Sonuna doğru geldik, bitiriyoruz. İnşallah güzel bir proje çıkacak. Temennimiz Elazığ halkının bu projeyi sahiplenmesi, destek olması. İnşallah Elazığ da bu diziyi sahiplenirse bu tepkinin üzerine biz de ikinci sezonu çekmek için tekrardan kayıt tuşuna basarız. Desteklerinizi bekliyoruz.
Dizinin senaristi Yavuz Can Öztürk dizinin hikayesinden bahsetti.
Hikaye sokak çocuklarının, hani sokak çocuğu demek onlar için belki sevinilecek bir şey, gerçekten sevinilecek bir şey. Biz belki onları aşağı görüyoruz, maalesef öyle. Her gün görüyoruz, yanımızdan geçiyorlar ama biz kesinlikle onlara dikkat etmiyoruz. Biz bunu yansıtmaya çalıştık. Elazığ olarak Türkiye'ye duyurmaya çalışıyoruz. Bu gençlerin başına bir takım olaylar geliyor. İyilik yapmak isterlerken başlarına işler geliyor. Maalesef böyle de oluyor. Gerçek bir olaydan alındığında zaten eğer dizinin sonunda izlerseniz göreceksiniz.
Dizinin oyuncu koçu Mahmut Yıldırım da dizinin 5 bölümden oluştuğunu söyleyerek Elazığlıların kendilerine destek çıkmasını istedi.
Elazığ'da ve Türkiye'de virüsten dolayı sanatsal faaliyetlerimizi durdurmuştuk. Ama bize boş durmak yakışmaz dedik. Biz de sahnelere çıkamayınca kamera önünde kendimizi ifade etmek istedik. Meçhul adlı diziyle kamera önünde 5 bölümlük bir dizi çektik. Bugün de dizimizin final sahnelerini çekeceğiz. Elazığ halkından tek istediğimiz Elazığ bu diziye sahip çıksın. Bu dizide yönetmen de, yapımcı da, oyuncular da hepsi Elazığlı. Kamera önüne çıkan, ilk defa kamera önünde olan çocuklarımız oynadı, gençlerimiz oynadı.
Hatamız olduysa, izledikten sonra hatamız olduysa da af olsun.
Dizinin yapımcısı Ahmet Alansa sanata gönül veren birçok gencin olduğuna dikkat çekerek gençlere sahip çıkılsın dedi.
Elazığ halkı da tabii destek verirse daha güzel yerlere gelecektir. Emin olun Elazığ'da sanata gönül vermiş o kadar genç var ki ama maalesef herkesin dediği gibi bir sahipsizlik var. Biz elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah bu süreçte büyüklerimiz de bir şekilde bu gençlere el uzatır diye düşünüyorum.